Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir tarif paylaşacağım. Malum havalar artık ısındı, yaz geldi. Böyle benim de diyette yaz zamanlarında en çok zorlandığım şey dondurma. Dondurmaya karşı koyamıyorum. Bugün sizlerle birlikte sağlıklı magnum yapacağız. Malzemeleri de çok az, oldukça da pratik. Hemen mutfaklarınıza koşup hemen deneyebileceğiniz bir tarif. Şimdi tarife geçiyorum. Evet, tarifimiz için bize gerekli olan tek araç gereç bir rondo. Kuvvetli bir rondoya ihtiyacımız var. Şimdi 4 adet muzumu ben bir gece önceden buzluğa attım. Böyle yapmamız şu açıdan iyi oluyor. Çabucak donuyor ve dondurmamız çabucak hazır hale geliyor. 4 tane muz, muzlarım benim şu boyutlardaydı. Yani oldukça küçüktü. O yüzden 4 tane kullandım. Biraz daha büyük boysa 3 kullanabilirsiniz bu tarif için. Onun dışında labneye ihtiyacımız var. Süte ihtiyacımız var. Ben yulaf sütü kullandım. Eğer alabiliyorsanız öneriyorum. Çünkü biraz daha kremamsı bir tat veriyor. Öyle de bir kıvam veriyor. Bir de internetten sipariş ettiğim bu tatlandırıcıyı atacağım içine. Onun dışında herhangi bir böyle bal, elma özü, pekmez gibi bir tatlandırıcı kullanmadan hemen yarım çay kaşığı bundan atarak çok güzel bir tat vereceğiz. Bu tamamen şekersiz tatlandırıcı. Tabii ki doğal değil. Bu yapay bir malzeme. Bunu almak zorunda da değilsiniz. Bunu hiç kullanmasanız da muzlarınız yeteri kadar olgunsa dondurmanızın tadı güzel olacaktır. Bu arada benimkisi kurabiye aromalı bir tatlandırıcı. Böyle olması da Magnum'a daha yakın bir tat elde etmemi sağlıyor. Bu arada beni seviyorsanız kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bütün malzemeleri rondoya atacağım ve karıştıracağım. Burada bir uyarı yapmak istiyorum. Labnenin suyunu kesinlikle koymayın çünkü sulandıracaktır. Biz katı bir kıvam elde etmek istiyoruz. Sulandıracak şeylerden uzak duruyoruz. Evet, olmasını istediğimiz kıvam bu. Tam olarak bu. Bu kıvamı elde edebilmek için tabii ki muzlarımızın büyüklüğü falan çok önemli içerisine koyduğumuz malzeme miktarında. Bu kıvamı elde edebilmek için eğer baktınız ki biraz daha katı, hemen birazcık daha süt ilave ederek böyle kremamsı bir kıvam elde edebilirsiniz. Sütü azar azar eklemenizi öneriyorum. Ben de ilk başta bir kaşık ilave ettim, karıştırdım. Baktım ki birazcık katı, bir kaşık daha ilave ettim. Baktım biraz daha katı, bir kaşık daha ilave ettim. Böyle ilave ederek ilerledim. Sizlere de öyle yapmanızı öneriyorum. Şimdi artık kalıbımıza alacağız dondurmamızı.
Birazcık da böyle bıçağını çıkarttım, rondonun karıştırdım. Şimdi artık kalıplara dökeceğiz. Ben internetten böyle mini magnum boyutlarında direkt onun şeklini alabilecek bir tane kap söyledim. Ama eğer böyle bir kabınız yoksa, hani genelde böyle çocuklu evlerde bulunur, marketlerde falan da satılır. Bu tarz böyle dondurma kaplarınız varsa bunları da kullanabilirsiniz. Hiç kalıbınız yoksa küçük küçük kaselere döküp yine bu dondurmayı yapabilirsiniz. Şimdi ben kalıplarımı kullanacağım birazcık. Evet, bunları doldurdum. Şimdi bu çubukları takacağım. Bu çubuklar da bu arada benim kalıbımla birlikte geldi. Birlikte satılan yerler de var. Satılmayanlar da var. Satın alırken bakarsınız ona. Evet, şimdi bunları doldurdum. Bunları buzlukta 1 saat donduracağım. İyice donduklarından emin olmak gerekiyor rahatça çıkartabilmemiz için. Güzelce donduracağım. Kalanımı da ben de diğer kaplarımda yine dondurma olarak yapacağım. Şimdi buzluğa gidiyor. Evet, yaklaşık 1 saattir magnumlarımız buzlukta. Şimdi birazdan onları çıkaracağım. Çıkarmadan önce böyle ince uzun bir bardağın içine bütün çikolatalarımı kırdım. Böyle bardakta ısıtacağım çikolatalarımı, daha doğrusu eriteceğim. Çünkü böyle videolarda gördüm, ilk defa deneyeceğim sizinle beraber. Magnumları bunun içine batırarak aldığımızda homojen bir şekilde bütün etrafına daha kolay bir şekilde yayılıyor çikolata. Bunu gördüm. Bu yüzden böyle bir bardakta yapacağım. Güzel olursa sizler de bu şekilde yaparsınız. Şimdi bunu çok azıcık mikrodalgada ısıtacağım ben. Benmari usulü de eritilebilir çikolata. Çikolatalarımı eritmeye gidiyorum. Evet, çikolatamız eridi. Şimdi ben böyle kıvamı daha güzel olsun diye bir çay kaşığı kadar dolu dolu bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağı ekleyeceğim içine. Tereyağı da ekleyebilirsiniz Hindistan cevizi yağınız yoksa. Bu böyle daha homojen olmasını sağlayacak, çikolatanın daha akışkan olmasını sağlayacak. Şimdi ben Magnum'un bademlisini <laughs> seviyorum. O yüzden içine biraz da badem koyacağım. Siz isterseniz koymayabilirsiniz. Ya da böyle fındık falan da tercih edebilirsiniz. Hepsi çok güzel olacaktır. Evet, magnumlarımız çıktı. Silikon kap olması bu şekilde rahat çıkması için çok önemli. Şimdi böyle bir tane buzluğa girebilecek bir böyle tahta, kesme tahtam vardı. Onun üzerine yağlı kağıt koydum. Siz de herhangi bir tepsi ya da böyle tahtanın üzerine yağlı kağıt koyarak magnumu çikolataya batırdıktan sonra bunun üzerine koyacağım. Bunun üzerinde donduracağım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bakalım, batırıyorum. Biraz bademi bol oldu benim magnumlarımın.
Biraz tepe taklak tutuyorum ki fazla çikolatası dökülsün diye. Şimdi sırayla bütün hepsi için aynı işlemi yapacağım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi buladım. Çok güzel görünüyorlar. Bence aşırı lezzetli olacaklar eminim. Şimdi buzlukta bir saat daha kendilerini bulmaları için donmaya gidiyorlar. Evet, yaklaşık bir saat kadar buzlukta kaldı benim magnumlarım ve gerçekten sonuç harika oldu. Şöyle düşürmeden göstermek istiyorum kameraya doğru ve birazdan tadım yapacağım. Bence inanılmaz güzel oldular. Hemen de dondular. Şimdi tadıma geçiyorum. Gerçekten harika görünüyorlar. Şunu bir yakından göstermek isterim. Gerçekten harika. Ağzım yüzüm çikolata oldu muhtemelen. Olsun. Gerçekten inanılmaz güzel bir lezzet. Şimdi biraz da böyle içinin o dondurmasını yemek istiyorum aslında. Gerçekten çok güzel olmuş. İçinde bu kadar sağlıklı malzemeler kullandığımız ve Magnum'a bu kadar yakın bir tarif ancak bu olabilirdi. Birkaç püf noktasını burada tekrardan söylemek istiyorum. Dondurmanın içerisinde kullanmış olduğum tatlandırıcı Magnum'a biraz daha yakın bir tat elde etmenizi sağlayacaktır. Temin edebiliyorsanız etmenizi tavsiye ediyorum. Bu bir. İkincisi, çikolatasını full bitter kullanabilirsiniz daha çok bitter seviyorsanız. Beyaz çikolatalı seviyorsanız beyaz çikolata da eritip kullanabilirsiniz. Bu da böyle bir seçenek olarak aklınızda kalsın. Üçüncüsü, muzlarınızın mutlaka olgunlaşmış olması gerekiyor. Olgunlaşmış, böyle kararmaya yakın olması Magnum'un bu iç dolgusunun, dondurmasının daha aromalı, daha güzel olmasını sağlayacaktır. İşte bu püf noktalarıyla siz de böyle çok güzel lezzetli magnumlar elde edebilirsiniz. Beni seviyorsanız, tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.